Fesleğen neden yenmeli? Fesleğenin faydaları ve zararları nelerdir? İtalya'nın bazı bölgelerinde, eş arayan erkeklerin, günümüzde halen yakalarına fesleğen filizi taktığını biliyor muydunuz? Mis kokusu ile yanımızdan eksik olmayan fesleğen hakkında sizlere geniş bir bilgilendirme videosu hazırladık. Mis gibi salataları süsleyen fesleğen, sadece yemeklerin görselini güzelleştiren bir bitki değildir.
Kokusuyla,
Geleneksel tıpta, fesleğenin şifa amaçlı kullanıldığı bilinmektedir. Sindirime yardımcı olması, iştahsızlık ve ağız kokusu gibi birçok durumda fesleğen önerilmektedir. Fesleğen, geleneksel Hint tıbbı Ayurveda'da, binlerce yıldır tedavilerde kullanılan, çok güçlü bir bitkidir. Genellikle ona kutsal fesleğen veya tulsi denir. Bitkinin tüm parçaları, kendi yollarıyla faydalıdır. Fesleğen yaprakları, bitkilerin esansiyel yağı gibi, birçok preparatta kullanılır. Fesleğen, insan sağlığı için inanılmaz derecede faydalıdır. Esas olarak öjenol, kafur, flavonoidler, nörol ve çeşitli terpenler içeren uçucu yağının eşsiz bileşimi nedeniyle, organik bileşiklerin bu zengin karışımı, bir dizi sağlık yararı sağlar ve akne, astım, iltihap, solunum problemlerini hafifletmeye yardımcı olabilir, ayrıca kalp hastalıkları ve ateroskleroz riskinizi azaltır. Fesleğen içinde uçucu yağlardan, estragol, linalool ve cineol taşır. Bu maddeler iltihap giderici ve mikrop öldürücü etki gösterirler. Ayrıca yatıştırıcı ve sakinleştirici özellikleri de vardır. Antiinflamatuar etkisinden dolayı artrit hastalarında kullanılması faydalıdır. Zararlı mikropların vücutta hastalık yapmasını engeller. Antioksidan özellik gösterir. İçinde taşır.
K vitamini ve kalsiyum K vitamini,
Özellikle ameliyata girecek kişilerde ya da kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerde kullanılmamasının nedeni, kanın pıhtılaşma sürecini uzatmasıdır. Bu yüzden fesleğen, bu kişilerde kullanımına dikkat edilmelidir. Öte yandan, kalsiyum ihtiyacı olan ve kemik erimesi riski taşıyan menopoz sonrası kadınlar bol bol fesleğen tüketebilirler. Hayvan deneylerinde, fesleğenin kanser gelişimini durdurduğu gösterilmiştir. Fesleğenin dilerseniz önce kısaca bir geçmişinden bahsedelim ve sonrasında fesleğenin müthiş faydalarına devam edeceğiz. Fesleğen nedir? Fesleğenin tarihi nedir? Fesleğen, ballıbabagiller, Lamiaceae familyasına ait bir otsu bitkidir. İsmini Batı dillerinde köken olarak aldığı Latince'de, basil, yani kral anlamındadır. Fesleğenin, şekil, boyut ve renk olarak birçok farklı türü vardır. Fesleğenin kökeni, Hindistan'da dört bin yıl öncesinde bulunabilir. Fesleğen, eski Yunanlar tarafından, kralların otu olarak adlandırıldı. Asya, Mısır ve Akdeniz çevresinde de yetişir. Bazı insanlar, fesleğenin, İsa'nın tabutu etrafında yetişmiş olduğuna, Roma'ya götürüldüğüne ve Avrupa'ya yayıldığına inanır. Bu bitki on altıncı yüzyıl İngiltere'sinde popüler olmuş ve İngiliz kaşifler tarafından Kuzey Amerika'ya götürülmüştür.
Fesleğen nerede yetişir? Fesleğen üretimi ticari olarak, eski Yugoslavya devletleri, Hindistan, Meksika, İtalya, İsrail ve A B D'de yapılır. A B D'de ana üretici Kaliforniya'dır. Kişisel olarak fesleğen her evde saksıda yetişebilecek bir bitkidir. Günde en az altı saat güneş ışığı alan ve diğer bitkilerden yeterli alana sahip bir noktaya ihtiyacınız vardır. Fesleğen bitkilerinin aşırı sulanmasından kaçınmak gerekir. Olgun yaprakların haftada birkaç kez çıkarılması, taze yaprakların büyümesini teşvik etmek için gereklidir. Neden fesleğen yemeliyim? Fesleğen güçlü antioksidan özelliklere sahip fenol bileşenler olan rosmarinik ve kafeik asit açısından zengindir. Orientin ve viserin fitokimyasalları, hücreleri hasardan koruyan flavonoidir, antibakteriyel özellikleri olan kafuru ve bir virgül sekiz sineol gibi volatile yağları ve beta-karoten gibi karotenoidler içerir. Fesleğen, birçok basit tarifte yer alır. Ağızdaki bir yaranın üstüne konulan fesleğen yaprağı ağrıyı azaltabilir. Ağrıyan diş ederinizi, sekiz fesleğen yaprağını bir su bardağı suda kaynatarak yaptığınız çayla tedavi etmeyi deneyin. Çayı sık sık diş ederinizde gezdirin. on fesleğen yaprağının sıkılmasıyla elde ettiğiniz öz suyuyla kulak ağrısını tedavi edin, bir damlalık yardımıyla bir ya da iki damlaya kulak kanalınıza uygulayın. Saç dökülmesi veya kepeklenmeye karşı saç diplerinize fesleğen yağıyla masaj yapın. Bir saat sonra, saçınızı soğuk suyla yıkayın. Su ve kaya tuzuyla karıştırılarak ezilmiş iki üç fesleğen yaprağı, hazımsızlık sorununu giderebilir. Sıcak ya da soğuk içebilirsiniz. Fesleğen öz suyu ve baldan yapılmış karışımdan bir kaşık içmek kısık sese iyi gelebilir.
Hiç olmadı.
Lezzetli bir içecek içmiş olacaksınız. Fesleğen öz suyu, kaşıntıya da iyi gelebilir. Sorunlu bölgeye sıvıyla masaj yapın. Fesleğen ayrıca mükemmel bir haşerat kovucudur. Doğal sinek kovucu olarak cildin açık kısımlarına fesleğen yağı sürülebilir.
Vücudunu
Vücudunuzu radyasyon zehirlenmesinden koruyabilir ve aynı zamanda bu tür rahatsızlıklardan kaynaklanan zararları iyileştirebilir. İltihap gidericidir, artritlere faydalıdır. Yüksek seviyede kalsiyum içerir, kemik erimesine karşı koruyucudur. Yatıştırıcı ve sakinleştiricidir.
Şimdi
Dilersen fesleğenin faydalarını daha geniş ele alalım. Bir fesleğen kalp sağlığına yararlıdır. Tavşanlar üzerinde yapılan bir çalışma, alkol ve suyla karıştırılmış fesleğen tüketildiğinde, hücrelerin yağlı bileşenlerinin baskıya maruz bırakıldığında eskisi kadar kolay zarar görmediğini, böylece dolaşımı düzenlediğini ve kalp rahatsızlığı riskini düşürdüğünü gösterdi. Başka bir hayvan deneyi, kalp krizi geçirmiş ve fesleğenle tedavi edilmiş farelerin, kalp krizi geçirmiş ve fesleğenle tedavi edilmemiş farelere oranla, kalp dokularında daha az hasar olduğunu gösterdi.
Fesleğen, kalbi serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyan C vitamini ve öjenol gibi birçok antioksidanlar içerir.
Ek olarak,
Öjenol kandaki kolesterol seviyelerinin azaltılmasında çok faydalıdır.
iki fesleğen
Fesleğen anti-adezyon etki eder. Fesleğenin, kırmızı kan hücrelerindeki bir bileşen olan trombositi daha az yapışkan, kanın pıhtılaşma şansını düşürebilecek bir duruma getirdiği kanıtlandı. üç Fesleğen bağışıklık sistemini güçlendirir. Fesleğen bağışıklık sistemini güçlendirmek için çok etkilidir.
Virüs,
Bakteri, mantar neredeyse tüm enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Son çalışmalar, H I V ve kanserojen hücrelerin büyümesinin önlenmesinde de yararlı olduğunu göstermektedir. Fesleğen immün reaksiyonda da etkili olduğu gözlemlenmiştir. Bilimsel bir araştırmada fesleğenle beslenen farelerin, alerjenlere karşı bağışıklık reaksiyonlarında azalma olmuştur. Fesleğen yağının da, antibiyotiğe dayanıklı türlere karşı bile, güçlü antibakteriyel özelliklere sahip olduğu kanıtlandı.
Özellikle meyve ve sebzeler
Sebzelerde bulunan zararlı bakterilerin öldürülmesinde etkili olduğu keşfedildi. Bir dahaki salata siparişinizde, içinde bol fesleğen olmasını isteyin. dört Fesleğen göz bakımında da çok etkili.
Gözlerinizi her gün
Suya batırılmış birkaç fesleğen yaprağı ile yıkayınız.
Böylece konjonktivit,
Viral, bakteriyel veya fungal enfeksiyonlara bağlı gözlerin pek çok probleminden arınmış olacaksınız. Aynı zamanda göz iltihabını yatıştırır ve stresi azaltır. Düzenli tüketim ile, içindeki esansiyel yağları, A vitamini ve C vitamininin yüksek antioksidan içeriğine bağlı olarak, gözlerinizi katarakt, maküler dejenerasyon, glokom, görme kusurları ve oftalmiya gibi serbest radikallerin zararlarından koruyabilir.
beş
Fesleğen solunum sistemi hastalıklarında da etkilidir. Fesleğen tulsi, solunum sisteminin viral, bakteriyel ve fungal enfeksiyonlarını tedavi etmenin yanı sıra, uçucu yağlarında kempene, öjenol ve cineole gibi bileşenlerin varlığı nedeniyle konjesyondan mucizevi bir rahatlama sağlar.
Hem kronik hem de
Akut bronşit dahil olmak üzere neredeyse tüm solunum bozukluklarının tedavisinde çok etkilidir. Akciğerlerdeki enfeksiyonları iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda bunlardaki tıkanıklığı iyileştirir. Fesleğen tulsi, tıkanıklığı giderdiği ve daha yumuşak bir soluma sağladığından astım tedavisinde çok faydalıdır. Fitonutrients ve esansiyel yağlar, içindeki diğer mineraller ile birlikte astımın altta yatan nedenlerinin bir kısmını iyileştirmeye yardımcı olurlar.
Ayrıca,
sigara, tüberküloz ve akciğer kanserine bağlı akciğerlere verilen zararların iyileştirilmesinde etkili oldukları bulunmuştur.
Ayrıca antibiyotik özellikleri
nedeniyle tüberkülozu iyileştirmeye yardımcı olur. altı Fesleğen stresi azaltır. Fesleğende, tulsi, bulunan C vitamini ve diğer antioksidanlar, serbest radikallerin verdiği zararları onarmanın yanı sıra, bu oksidanların neden olduğu stresi de en aza indirir. Sinirleri hafifletir, tansiyonu düşürür, iltihabı azaltır ve böylece stresi azaltır.
Fesleğende potasyum, aynı zamanda sodyumun yerini alarak ve gerilen kan damarlarını gevşeterek kan basıncına bağlı stresi azaltır.
yedi Fesleğen
Fesleğen ile doğal bir ağız spreyi yapın. Fesleğen tulsi, mükemmel bir ağız spreyi ve ağız dezenfektanıdır. Tazeliği çok uzun süre dayanır. Fesleğen tulsi, ağızda mikrop ve bakterilerin yüzde doksan dokuzundan fazlasını yok eder ve bu etki tüm gün sürebilir. Aynı zamanda ağızda ülser tedavi eder. Son olarak, çiğneme tütününün neden olabileceği oral kanserin büyümesini inhibe ettiği bilinmektedir. sekiz Fesleğen diş bakımını destekler. Fesleğen tulsi, dişleri korurken diş boşlukları, plak, tartar ve kötü nefesten sorumlu olan bakterileri yok eder. Aynı zamanda diş etlerini dişleri daha sıkı tutan, böylece düşmelerini engelleyen büzücü özelliklere sahiptir. Bununla birlikte, fesleğen tulsi'nin ayrıca, çok uzun süre doğrudan temas halinde tutulduğunda dişlere zararlı olabilecek zengin antiseptik özelliklere sahip cıva gibi bazı bileşikleri de vardır. Bu nedenle, bu yaprakları çiğnemekten kaçınılması tavsiye edilir. dokuz Fesleğen böbrek taşlarını önler. Bir detokslayıcı ve hafif bir diüretik olan fesleğen, vücuttaki ürik asit seviyesini azaltmaya yardımcıdır. Ayrıca artan sıklığı ile böbrekleri temizlemeye yardımcı olur.
idrarın
Fesleğen içindeki esansiyel yağındaki bazı bileşenler, böbrek taşların çözünmesini kolaylaştırır. on Fesleğen cildi korur. Banyo suyunuza fesleğen ile karıştırarak, duş alınabilir ya da yüz yıkaması yapılabilir. Ayrıca cilt hastalıklarında cildin enfekte olduğu bölgedesine fesleğen yapraklarını yapıştırmayı deneyin. Herhangi bir yan etkisi olmaksızın cilt hastalıklarını hem içten hem de dıştan iyileştirir.
Bu özellik
Esas olarak doğada yüksek oranda antibiyotik, dezenfektan, antibakteriyel ve antifungal olan uçucu yağlarından gelmektedir. on bir Fesleğen baş ağrısını hafifletir. Migren, sinüs basıncı, öksürük ve soğuk veya yüksek tansiyona bağlı baş ağrısı, fesleğen yağı ile kontrol edilebilir. Fesleğenin içindeki kemfen, öjenol, cineol, karvakrol ve metilçevikol, mükemmel analjezik, yatıştırıcı, antikonjestif ve dezenfektan özelliklerine sahiptir. on iki Fesleğen erken yaşlanmayı önler. A ve C içindeki uçucu yağlar mükemmel antioksidanlardır.
vitamini, Vücudu
serbest radikallerin neden olduğu tüm hasarlardan korurlar. Serbest radikaller geniş çaplı hastalıklardan sorumlu olan hücresel metabolizmanın zararlı yan ürünleridir.
Ayurveda
adlı geleneksel Hint tıbbı sisteminde, genç kalmak, canlılığı korumak ve erken yaşlanmayı önlemek için bir tonik olarak kabul edilir. on üç Fesleğen ateşi düşürür. Fesleğenin mucizevi iyileştirici özellikleri esas olarak içindeki esansiyel yağlarından ve içindeki besin maddelerinden gelir. Fesleğen mükemmel bir doğal antibiyotik, doğal antiseptik, fungisidal olup vücudumuzu her çeşit bakteriyel, viral ve fungal enfeksiyondan çok etkili bir şekilde korur.
Virüsler, mantar ve hatta alerjik maddeler, sıtma ve tifo gibi enfeksiyonlar ateşe neden olmaktadır. Ateş aslında kendi başına bir hastalık değildir. Bu sadece vücudumuzun daha az görünen enfeksiyonlara karşı savaştığını gösteren bir semptomdur. Fesleğenin muazzam dezenfektanı, mikrop öldürücü ve fungisidal özellikleri, yukarıda tartışılan tüm patojenleri yok eder ve ortaya çıkan ateşi düşürür. Fesleğenin zararları nelerdir? Kimler fesleğen tüketmemeli? Fesleğen, rahim kasılmalarını artırıcı etkiye sahiptir, bu nedenle özellikle hamileliğin ilk üç ayında fazla miktarda tüketilmesi düşük riskini artırır. Hamile kadınlar az miktarda tüketmeli, mümkünse fesleğenden uzak durmalıdır. Fesleğen nasıl tüketilir? Fesleğen nasıl alınmalı? Nasıl saklanmalı? Taze fesleğeni mevsiminde tüketin.
Mevsimi
Dışında tüketmek için, mevsiminde bol bol fesleğen kurutun. Unutmayın, fesleğen sadece baharat değildir, aynı zamanda ilaç bir yiyecektir. Yaprakları çiğnemek yerine, kurutulmuş yaprakları demleyerek elde edilen çayı tüketebilirsiniz.
Kaynamış bir bardak
Bardak suya iki ila üç kaşık kurutulmuş fesleğen tozunu atın ve beş ila altı dakika bekletin ve ardından yudumlayarak için. Fesleğeni alırken ve saklarken aşağıdaki ipuçlarına dikkat ediniz. Parlak yeşil renkteki, kahverengi veya sarı benekleri olmayan yaprakları seçin. Fesleğen buzdolabında sadece birkaç gün saklanabilir. Kesilmiş sapları suya koyun ve pencere kenarına bırakın. Filizler bir hafta ya da daha uzun süre taze kalacaktır. Fesleğenleri parafinli kağıtlara sarın ve dondurun. Yapraklar kararacaktır ama hoş kokusu ve lezzeti kaybolmayacaktır. Taze fesleğen yapraklan hava geçirmez kabın içinde zeytinyağına bulanabilir ve buzdolabında iki aya kadar muhafaza edilebilir. Kurutulmuş fesleğen serin, karanlık kuru bir yerde saklandığında altı aya kadar bozulmadan durabilir. Fesleğen nasıl kullanılır? Pişirme sürecinin son birkaç dakikasında yaprakları ekleyin. Taze fesleğeni temizlemek için soğuk suyla yıkayın. Yapraklan sigara şeklinde sıkıca sararak, istediğiniz boyutta kesin. Basit ve lezzetli bir salata hazırlamak için, bir dilim domatesin üzerine mozzarella peyniri ve fesleğen yaprağı yerleştirin. Domates çorbasına, kızartmalara ve makarnalara servis etmeden kısa süre önce fesleğen ekleyin. Fesleğen sapları lezzet vermesi için zeytinyağı ve sirke şişelerine konabilir. Fesleğen çayı, bağışıklık sisteminizin gücünü artırarak, tıkanıklık ve solunum yollarını temizlemek için kullanılabilir. Ayrıca fonksiyonunu uyarmaya ve vücudu detoksifiye etmeye yardımcı olabilir.
böbrek
Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.